Örümcek adam 1 lira 1 lira. Şilo kendini oyna. İsmim Gökhan Erdoğan. 1970 Denizli doğumluyum. 6 yaşından sonra 1979 yılından sonra Ankara'ya yerleştik. 30 yıl kadar orada yaşadım. Hacettepe Üniversitesi Felsefe Bölümü mezunuyum. Yaptığım işler hiçbir zaman düzenli olmadı. Yani olağan herhangi bir işte çalışmadım. 20'li yaşlardan sonra daha çok şehirleri gezerek ve bir şeyler satarak yaşadım. Sabit bir yerde kalmaktan hoşlanmadım. Şu anda aynı şekilde bir şeyler satarak yaşamımı sürdürüyorum.
А я жду, подожду, все в окошечко гляжу, но приедь ты ко мне, да на белом на коне.
Sırada 1 lira 1 lira. Şilo kendini oyna. Sırada 1 lira 1 lira. Şilo kendini oyna. Örümcek adam satıyorum. Cam, duvar, kapı gibi yerlerde takla atıyor. Çocukların ilgisini çekiyor. Aslına bakarsanız büyüklerin ilgisini çektiği için satılıyor. Yani çocukların parası olmadığından dolayı büyükler beğenirse satın alıyorlar bunları. 40-50 tane falan satıyorum. Bunun parası bana yetiyor. Çoğu şeyin sonu yok. Yaşam felsefesinin temeli o. Yani gökyüzüne bakmayı seviyorum. Ağacın altında yatmayı seviyorum. Bundan öte bir şeye de ihtiyaç pek fazla duymuyorum. Duymadığım için de çok fazla gelire de ihtiyacım olmuyor. O yüzden gördüğünüz gibi yani bir şeyler satarak yaşayabiliyorum. Bir şeyler satarak geçinebiliyorum. Çünkü hayatımda istediğim şeyler için paraya gerek yok. Hani söylediğim gibi gökyüzünü izlemek, merdiven çıkmak, yürümek. Hoşuma giden şeyler bunlar ya da okumak. Bunlar için herhangi bir şeye ihtiyaç hissetmiyorum. Kirlendiğinde tutmuyor. Islak mendille silin ya da sabunla yıkayın.
Tamam. Böyle.
Sırada 1 lira 1 lira cam, kapı, ayna, dolap, fayans, silikonlu boya varsa duvar. Hani çoğu yerde yürütürsünüz. Yapışmadıkça yıkayın ama. Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar. Sağ olun. Felsefenin etkisi var ama felsefe okumadan önce de böyleydi. Yani ben 6 yaşında sokakta sakız satıyordum ama nasıl anlatayım, selpak çocuklar gibi değil. Bu benim için de bir heves. Evdekiler, ailem de buna pek anlayamamıştı. Çocukluğum da sürekli çıraklıkla geçti. Hani garsonluk, komilik vesaire bu tip işleri de yaptım. Yani hayatın o tarafı zor ve elde ettiğiniz şeyler de sizi tatmin etmiyor. Yani parayla aldığınız şeyler tatmin etmiyor. Zaman çok daha kıymetli bana sorarsanız. Yani zamanımı verip para almak yerine boş ver parası kalsın, zaman benim olsun mantığıyla baktım hayata.
Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir.
Lokman Hekim gelse yaramazdır.
İstanbul'da seyyar satıcılık yaptım. Ankara'da seyyar satıcılık yaptım. Buradaki seyyar satıcı insanlarla arkadaşım. İstanbul İstiklal Caddesi'nde, Taksim'de, Nişantaşı'nda, Şişli'de, bu civarlarda çalıştım. Ankara'da, Kızılay'da, Bahçeli'de. Genelde elimde bir şeyler satmaya özen gösteriyorum. Bu şekilde sattığınızda çok fazla dikkat çekmiyorsunuz ama yere herhangi bir şey koyabilme şansınız yok. Üstelik şehrin merkezinde olmak gerçekten de ilginç ve güzel. Etrafı izleyebildiğiniz gibi etraftaki insanlar da sizleri izliyor. Yani esnafla selamlaşıyorsunuz. Gittiğiniz yerde insanlar size diyalog kuruyorlar. Herhangi bir yerde isteseniz de istemeseniz de size bir öncelik sunuyorlar. Oturduğunuz bir yerde bir indirim yapıyorlar. Yani aslına bakarsanız o noktanın bir esnafı oluyorsunuz.
Kollarımdan bağlasalar zincire, kırarım zincirleri, koşarım yâre. Kollarımdan bağlasalar zincire, kırarım zincirleri, koşarım yâre.
Öldürmenin ortadan kalkmasını hayal ederdim. Hayalim. İnsanların bu milyon yıl içerisinde birbirlerini artık öldürmeyi durdurmalarını isterdim. Savaşların ortadan kalkmasını isterdim. Zihniyette bir devrim yapılmasını isterdim. İnsanların ruhani olarak var olmalarını isterdim.
Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur.